Şimdi size bana en çok gelen mesajlardan bir tanesini okuyacağım. Abi merhabalar, ben eticaret yapmak istiyorum veya gelecekte önemli yerlere gelecek iş modellerinden birini meslek haline getirmek istiyorum. Ailemle konuşuyorum, anlatıyorum ama bana bir şekilde destek olmuyorlar. Boş boş işlerle uğraşma, git okulunu oku veya bir işte çalış, meslek öğren, adam akıllı bir işin olsun, sigortalı bir işte çalış. Bu ne demek ya? Abi o çocuk senin oğlun. Yani senin gibi mi olmasını istiyorsun? Senin gibi olmasını mı istiyorsun? Ne istiyorsunuz yani? Belki o çocukta öyle bir potansiyel var ki çok büyük bir firmanın sahibi olacak gelecekte. Güzel işler başaracak, güzel yatırımlar yapacak, güzel ticaret yapacak. İnsanların potansiyelini neden içine hapsetmeye çalışıyorsunuz? Neden kölelik sistemini aşılıyorsunuz insanlara? O kadar arkadaşım var ki ve aralarında öyle potansiyeli yüksek olan insanlar ama şu an fabrikada çalışıyorlar veya bir fırında, inşaatta. Neden biliyor musunuz? Çünkü küçüklükten bu yana bu aşılanmış. Boş işlerle uğraşma, sigortalı bir işin olsun, sabit bir işin olsun, adam akıllı bir mesleğin olsun. Tamam, okul okudu, şu an fabrikada çalışanların %80'i üniversite mezunu. Örnek veriyorum tabii, yine okulunu okusun, okulu okumasın demiyorum. Ama bir yandan da girişimciliğine engel olmayın. Bırakın istediği girişimi yapsın, denesin. İşte baba bana bir 15-20 bin TL para verir misin? Bilgisayar alacağım, yazılım öğreneceğim veya eticaret yapacağım. Olmaz. Boş işlerle uğraşma, git sigortalı işte çalış. Böyle mi destek oluyorsunuz abi yeni nesile? Abi Türkiye'den de girişimci çıksın. Türkiye'den de büyük firmalar çıksın. Yıllardır, yıllardır insanlara bunu aşıladınız. Yıllardır çocuklarınıza bunu aşıladınız. Belki de Türkiye'den çok büyük girişimler, başarılar çıkacaktı. Ama hep buna engel siz oldunuz. Evet, siz oldunuz abi. Çocuğunuza boş işlerle uğraşma, git sigortalı işte çalış. Yeter artık. Rahat bırakın. Bir bırakın gitsin, yapsın, denesin, başarılı olsun ve başarısız olsun, tecrübe etsin, düşsün, kalksın, bırakın. Ben buraya kadar gelene kadar en az 3-4 kez batmışımdır. Ama şöyle bir şey var, tecrübe ediniyorsun. Birden fazla batan bir insan birden fazla da geri ayağa kalkmanın yolunu biliyordur. Bu çok güzel bir tecrübedir. Ve ticaret öyle bir meslektir ki rızkın onda 9'u ticarettedir. Evet, ama ticaretin onda 9'u da cesarettedir. O yüzden çocukların cesaretini kırmayın. Bırakın o cesaret varken bildiği işi, istediği işi yapsın ve peşinden gitsin. Türkiye'den de girişimciler çıksın. Türkiye'den de çok büyük firmalar çıksın. Dediklerime kulak vermenizi rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.